Evet değerli dostlar, bugün sizlere Evde Kendin Yap kanalında lezzetli ve aromalı bir Türk kahvesini nasıl yapacağımızı anlatalım. Öncelikle kahvemizi hangi koşullarda saklamalıyız, bu konuya değinelim. Kahvemizi bu şekilde kilitli kaplarda ya da kilitli paketlerde saklarsak havayla temasını engellemiş oluruz ve kahvemizin aromasını ve tazeliğini korumuş oluruz. Böylelikle lezzetli, bol köpüklü ve aromalı kahveler yapabiliriz. Öncelikle kahvemizi yapmak için fincanımıza suyumuzu dolduruyoruz. Bir kişilik kahve için bir fincan suyumuzu cezvemize alıyoruz. Daha sonra kahvemizden bir kişilik kahve için dolu dolu 2 çay kaşığı kahve atıyoruz. Eğer az şekerli istiyorsak yarım çay kaşığı, orta şekerli istiyorsak 1 çay kaşığı, şekerli bir kahve içmek istiyorsak 1,5 ya da 2 çay kaşığı şeker ilave edebiliriz. Eğer kesme şeker kullanıyorsanız bunu yine aynı şekilde az şekerli kahve için yarım kesme şeker, orta şekerli kahve için tüm bir kesme şeker ve şekerli bir kahve içmek istiyorsanız da 1,5 ya da 2 kesme şeker kullanabilirsiniz. Ben az şekerli bir Türk kahvesi yapıyorum. O nedenle yarım çay kaşığı şekerimi kahvemin üzerine ilave ediyorum ve arkadaşlar burada hiç karıştırmadan direkt cezvemizi ocağımıza alıyoruz. Bol köpüklü ve aromalı kahve yapmanın püf noktası işte burada. Kahvemizi ve şekerimizi hiç karıştırmadık. Suyla birlikte olduğu gibi ocağımızın üzerine aldık ve ısınmasını bekliyoruz. Eğer kahvemizin bol köpüklü olmasını, lezzetli olmasını istiyorsak kaynamaya başlamadan önce kesinlikle karıştırmayacağız. Tam kaynama esnasında kısa bir karıştıracağız. Az bir şey karıştırdıktan sonra hemen ocağımızdan kahvemizi alıp servis etmeye başlayabiliriz. Evet, kahvemiz hafif hafif kaynamaya başladı. Çok kaynamasını beklemeden birazcık kabardıktan sonra hemen kısaca şöyle kahvemizi karıştırıyoruz. Ve taşım aşamasına gelmeden birazcık daha kaynadıktan sonra hemen fincanımıza alıyoruz arkadaşlar.
İşte sizlere bol köpüklü ve nefis aromalı bir Türk kahvesi hazır. Evet sevgili dostlar, cezvede ve gaz ocağında yaptığımız Türk kahvesinden sonra şimdi herkesin evinde bulunabilecek ısıtıcılı bir kahve makinesinde yine bol köpüklü, aromalı ve lezzetli kahve nasıl yapılır? Bir de buna bakacağız. Tekrar fincanımıza suyumuzu ölçüyoruz. Bir ölçek suyumuzu kahve makinamıza boşaltıyoruz. Yine tek kişilik bir kahve olduğu için 2 dolu çay kaşığı kahvemizi atıyoruz. Bu sefer orta şekerli bir kahve yapmak istedik. O yüzden bir çay kaşığı da toz şekerimizden ilave ediyoruz. Bol köpüklü, lezzetli ve aromalı kahve yapmanın püf noktası hiç karıştırmamaktır değerli dostlar. Şimdi makinamızı çalıştırıyoruz. Kahve kaynamaya başlar başlamaz kısa bir karıştırıyoruz. Ondan sonra taşırmadan hemen fincanımızı alıyoruz. Evet, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hemen karıştırıyoruz. Bu arada makinamızı kapatıyoruz ki kahvemiz taşmasın ve kahvemizi fincanımıza alabiliriz. İşte size yine bol köpüklü, lezzetli ve aromalı bir Türk kahvesi hazır. Keyifle ve afiyetle içmenizi dilerim değerli dostlar. Sizler de bu konuda fikirleriniz olduğu zaman yorum kısmına bırakırsanız biz de bunları dikkate alırız. Teşekkür ederiz.